Gumiho, Kore mitolojisinde yer alan dokuz kuyruklu bir tilki ruhudur. Genellikle dişi olarak tasvir edilir ve insan kılığına girebilir. 1000 yıl yaşamış bir tilkinin dönüşümüyle oluştuğuna inanılır. Gumiho efsaneleri çeşitlilik gösterir ancak genellikle bu yaratıklar insanları baştan çıkarıp onlardan beslenirler. Bazı hikayelerde insan kalbini veya karaciğerini yiyerek insan formunu kalıcı olarak alma arayışındadırlar. Gumiho'nun gerçek kimliği açığa çıkarsa kaçmak zorunda kalacağına inanılır. Köpeklerin kılık değiştirmiş olsalar bile Gumiho'ları tanıyabildiğine dair inanışlar da vardır. Ancak bazı efsanelerde Gumiho daha karmaşık ve hatta trajik bir figür olarak tasvir edilir. İnsan olmayı arzulayan ancak doğaları gereği bu arzularını gerçekleştiremeyen Gumiho hikayeleri de bulunur. İnsanlara aşık olan ve onlarla birlikte yaşamak isteyen ancak tilki kimlikleri ortaya çıktığında da acı çeken Gumiho'lar da anlatılır. Son yıllarda Gumiho efsanesi Kore dizileri ve filmleri aracılığıyla popüler kültürde yeniden canlanmıştır. Bu yapımlarda Gumiho bazen kötücül bir varlık olarak tasvir edilirken bazen de insanlarla romantik ilişkiler kuran veya insan olmak için çabalayan sevimli karakterler olarak karşımıza çıkar.